Tekrardan merhabalar. Fi planlama defterinin belki diğer planlama defterlerinden en ayırt edici özelliklerinden biri de bu. Gerçekten de çok önemli bir alan. Fi koç bir sorun var diyorsan senin bu sorunu cevaplandırabilirim. Hocam kesin cevaplandırıyor musunuz? Evet, kesin cevaplandırıyoruz. Peki bunun için ne yapman gerekir? Şu gördüğün alan var ya, bu gördüğün alanı doldurman gerekir. Hemen bir dolduralım. Adın ne olsun? Örneğin Fi olsun. Şehrin ne olsun? İstanbul olsun. Hayalindeki bölüm ne olsun? Tıp fakültesi olsun. Sorun ne? Mesela L G S, T Y T, A Y T ya da K P S S gibi alanlarda takıldığın soru varsa buraya sorunu yazıyorsun. Sorunu yazdıktan sonra telefonu hemen eline alıyorsun. Farz edelim ki bu telefon olsun. Bu alanın fotoğrafını hemen çekiyorsun. Çektikten sonra ne yapıyoruz? Tabii ki Fi planlama hashtag ile fi koç Instagram sayfasına bunu etiketliyorsun, gönderiyorsun ve ben bu alanın fotoğrafını gördükten sonra bu soruna cevap veriyorum. O halde fi koç bir sorun var diyorsan şimdi bunu kullanmanın vaktidir. Hocam peki aklıma bir soru takıldı. Ben bunu yazdım yazdım size gönderdim. Sorduğum her soruya cevap verecek misiniz? En fazla iki üç sorunuz var. Ona göre çok fazla soru da sormayalım. Elimden geldiğince bunları yanıtlayacağım. Ama en az bir sorunuza kesinlikle cevap veriyorum. Ona göre tasarruflu kullanın bu alanı. O halde fi koç bir sorun var diyorsan bu sorunu hemen bekliyorum. Görüşmek üzere.